Deşifre nasıl gelişir? Deşifre nedir? Deşifre dediğimiz kelime şifrenin çözümü demektir. Şifre dediğimiz şey nota. Kimisi nota okumaktan hiç hoşlanmaz ama ne olursa olsun nota okumayı öğrenmemiz lazım ki kendimizi sürekli yenileyebilelim, yeni eserler öğrenebilelim. Peki bunun için ne yapmalıyız? Her şeyden önce piyano başında henüz hiçbir şey çalmıyorken elimize kitap olarak notayı aldığımız zaman en azından sol anahtarındaki, yani sağ ile okuduğumuz notaları tek tek iyi tanıyabiliyor olmalıyız. Bu basamağa geçtikten sonra piyano için konuşuyorum. Sol elimizi yazdığımız fa anahtarındaki notaları da tane tane okuyacak kadar fa anahtarıyla haşır neşir olmuş olmamız lazım. Daha sonra piyanoda çaldığımız parçalar belli bir seviye ilerledikten sonra kendi seviyemizin oldukça altında bir çırpıda gördüğümüz zaman bağını, ritmini, notasını ve nüansını hep beraber kontrol edebilecek şekilde okuyabileceğimiz kadar kolay parçalardan başlamamız gerekiyor. Ve bunları kesinlikle süratli bir şekilde yapmamıza gerek yok. Mühim olan hiç durmadan, takılmadan, yavaş yavaş da olsa, heceleye heceleye de olsa o parçayı çalabilmek. Yoksa aynı notanın üzerinde 5 defa durarak deşifremizi geliştiremeyiz. O yüzden size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Eğer öğrencimiz Mozart sonatlar çalıyorsa ve Mozart sonatlar seviyesinde piyano çalan bir çocuğun deşifresini geliştirmeyi istiyorsak, Clementi sonatin tarzı, basit sonatinler tarzı ama hiç bilmediği müziklerin notalarını onun önüne koyabiliriz. Çalmadan evvel bir defa içinden okumasını, her şeyi önce içinden çözmesini, çünkü önce beynimizin notaları çözmesi gerekiyor ve daha sonra elini piyanoya koyarak bunları çalmasını isteyebiliriz. Hatta bu ikisinin arasında önce salt olarak notayı okuyup içinden duymasını, sonra bir defa daha okurken ellerini hangi pozisyonlarda geçirdiğini de hayal etmesini ve son olarak elini piyanoya götürerek bu notaları tam zamanında ve doğru şekilde çalmasını isteyebiliriz. Eğer bu çalışmayı her gün en az 20 dakika yaparsak emin olun deşifremiz yavaş yavaş ilerleyecektir. Eğer ki deşifreniz fena değilse ve çok daha ilerlemesini istiyorsanız şu çalışmayı salık veririm size. Biraz daha güçleşmiş eserlere basamak basamak ilerlediniz diyelim ki. Bu sefer şan parçalarını alabilirsiniz. Mesela Aryantikler ya da Schubert Liedler gibi yazısı daha basit olan liedleri seçerek önce bunların piyano partisini gene hiç takılmadan çalabilirsiniz.
Ve daha sonra ikinci çalışınızda üzerindeki şan partisini de şarkısını söyleyerek, sözleriyle değil sadece notasıyla okuyabilirsiniz. Bu basamağı da geçtikten sonra bu sefer eseri orijinal tonundan değil de bir ton aşağıdan ya da bir ton yukarıdan aynı şekilde çalabilirsiniz ve söyleyebilirsiniz. Ve bunu yavaş yavaş 3 ton aşağı 3 ton yukarı, 4 ton aşağı 4 ton yukarı şeklinde geliştirebilirsiniz. Ve böylelikle 7 anahtarınızı geliştirmiş olursunuz.